Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle birlikte harika bir karnıyarık yapacağız. Her evde vazgeçilmez tariflerden bir tanesidir arkadaşlar. Genelde evin babaları daha çok sever. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Patlıcanların kök kısımlarını kesmiyorum arkadaşlar. İçini açtığımız zaman dağılmaması açısından şöylece yeşil kısımlarını temizledim. Gördüğünüz gibi ve alacalı şekilde soyuyorum. Bütün patlıcanları aynı şekilde soyuyorum. Hazırladığım patlıcanları şimdi derin yağın içerisinde kızartacağım. Yağı da iyice ısıttım ki patlıcanlar aşırı derecede yağ çekmesin diye. Patlıcanların içinin ve her yerinin eşit miktarda pişmesini istediğimden dolayı sürekli çevirerek kızartıyorum. Evet, kızaran patlıcanları ocaktan alıyorum. Şimdi karnıyarığımızın iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 400 gram kıymayı aldım. İyice kavuruyorum. Kıymanın çok sert olmasını istemediğimden dolayı hafif sulu iken zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Bu şekilde de kısa süre kavurduktan sonra bir adet büyük boy yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. Kuru soğanlar da kavrulmaya başladıktan sonra yine yemeklik doğradığım kapya ve sivri biberlerimi ilave ediyorum. Sebzeleri aşırı şekilde pişirmemize gerek yok arkadaşlar. Zaten fırınlayacağız. 2 diş sarımsak da ilave ettikten sonra bir adet büyük boy yemeklik doğradığım domatesi de ilave ediyorum. Şimdi iç harcımızın lezzet kısmına geçelim. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuruyorum.
İç harcımızın içerisine 1 çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ocağı kapatmaya yakın baharatlarını ilave ediyorum. Pul biber, toz biber, karabiber ve tuz ilave ettim. Yarım demet de ince kıydığım maydanozu ekledikten sonra şöylece bir karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi iç harcım da hazır. Şimdi birleştirme aşamasına geçelim. Öncelikle patlıcanların içini açarak başlayalım. 2 çatal yardımı ile orta kısmını açıyorum. Ve ben bu şekilde orta kısmını iyice eziyorum. Çok kalın istemediğimden dolayı bu şekilde çataldan yardım alarak orta kısmını eziyorum ve patlıcanlarım açılmış oluyor. Bütün patlıcanlara aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi patlıcanlarımızın içini dolduralım. Ben karnıyarıkta böyle dolu dolu seviyorum arkadaşlar iç harcını. O yüzden biraz fazla dolduruyorum. Tabii ki siz daha az doldurabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün patlıcanlarımın içlerini doldurdum. Şimdi üzerine hafif dokunuşlar yaptıktan sonra fırına vereceğim. İsteğe bağlı olarak tabii ki de domates ve biber kullanıyorum. Şimdi de yemeğimizin üzerine dökmek için salçalı sos hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçasının üzerine yeteri miktarda tuz ekledim ve sıcak su ile salçayı ilk etapta açıyorum. Salçam iyice eridikten sonra üzerine yeteri kadar sıcak su ilavesi yapıyorum.
Karıştırıp yemeğimin üzerine dökebilirim. Tabii ki karnıyarıkların üzerine dökmüyorum. Tepsinin boş kısımlarına gezdiriyorum. Yemeğim fırına girmek için hazır arkadaşlar. Fırınımı 170 dereceye ayarladım. Çok yüksek ısıda pişirmek istemiyorum. Hemen fırına veriyorum tepsimi. Zaten iç harcı ve patlıcanlarımız piştiği için üstündeki domates ve biberler kızardıktan sonra fırından çıkarıyorum. Gerçekten muhteşem bir görüntü, muhteşem bir koku var arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen servis aşamasına geçelim. Yemeğimin yanında şehriyeli pirinç pilavı tercih ettim arkadaşlar. Siz sade pirinç pilavı da yapabilirsiniz ya da bulgur pilavı da yapabilirsiniz ama bu şekilde daha çok yakışıyor. Tavsiye ediyorum sizler için. Muhteşem görüntü ve kokusuyla bugünlük bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.